Saygıdeğer devlet ve hükümet başkanları, etkinliğe ev sahipliği yapan değerli dostum Sayın Johnson, Gavi'nin mümtaz yöneticileri, kıymetli katılımcılar, sizleri şahsım ve milletim adına en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Aşı ve bağışıklaştırma için küresel ittifakın iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş yılı hedeflerine ulaşmasını canı gönülden temenni ediyorum. Covid on dokuz esasen büyük bir aile olduğumuzu, kaderimizin ve geleceğimizin ortak olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatmıştır. Türkiye salgının başından bu yana küresel dayanışmanın ve işbirliğinin altını çizmiştir. Bu süreçte bir taraftan kendi ihtiyaçlarımızı giderirken diğer taraftan da tüm dostlarımızın yardımına koştuk. Şimdiye kadar yüz iki ülkeye tıbbi malzeme desteğinde bulunduk. Salgınla mücadelede milli çabalarımız kapsamında aşı ve ilaç çalışmaları yapmak üzere özel bir platform kurduk. Özel sektör ve üniversitelerin yanı sıra bu platformun şemsiyesi altında yürütülen on yedi projenin sekizi sadece aşı geliştirilmesi amacına vakfedilmiştir. Dolayısıyla Türkiye olarak şimdiden yukarıdaki uluslararası yardım ve aşı geliştirme faaliyetleri için yetmiş beş milyon avroyu aşan bir harcama yaptık. Aşı geliştirme çabalarında oluşan küresel sinerjinin devamına büyük önem veriyoruz. Bugünkü zirveyi de yirmi altı Mart'ta icra ettiğimiz G yirmi olağanüstü zirvesi ile dört Mayıs'ta iştirak ettiğimiz koronavirüs küresel mukabele taahhüt etkinliğini destekleyen ve tamamlayan bir girişim olarak görüyoruz. Şüphesiz aşının bulunması kadar insanlığın ortak malı olması, herkes için yeterli sayıda üretilmesi de son derece önemlidir. Koronavirüs salgınının dünyadaki adaletsizlikleri daha fazla derinleştirmesine izin verilmemelidir. Kıymetli dostlar, sözlerime son verirken Türkiye'nin salgın sonrası döneme ilişkin çalışmalarda da Gavi ve diğer paydaşlarla işbirliği içerisinde hareket etmeye hazır olduğunu vurgulamak isterim. İcraatların sözlerden daha yüksek sesle konuşulduğu bir dünya temennisiyle sizlere saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.